Genelde toplumumuz, belki bütün dünyada da pazar günleri temizlik günüdür. Var mısınız bir pazar temizliğimizi doğa için yapalım? Ne demek mi istiyorum? seksen kilogram atık kağıt bir ağacı kurtarıyor. Bir yetişmiş ağacı kurtarıyor. Yani kesilmesi engelleniyor. Fidan dikmekten çok çok daha önemli bir katkı bu. Çünkü dikilen fidanların büyük bir kısmı tutmayabiliyor. Ama yetişmiş ağaç kurtarırsak çok büyük bir katkı olur doğaya. Nasıl mı yapacağız? Bu pazar temizliğimizi doğa için yaptığımızı düşünelim ve evimizdeki tüm kağıt atıklar, ama gazete, ama eski okul kitapları, e, kullanılmayan, dönemi geçmiş, e, ama faturalar, ama ilaç kutuları, e, bunların her birini e, Selpak rulolarının içerisine e, rulolayıp odunsu şekilde bir poşete doldurabiliriz ve plastik atıkları da aynı şekilde bulduğumuz bunların hepsini koyarsak e, elden koronavirüs kurallarına dikkat ederek elden atık toplayıcı, kağıt atık toplayıcılara teslim edersek, düşünsenize her bir evde dört kilo atık toplasak yirmi evde seksen kilo eder ve bir ağaç kurtarılır. Bu video ne kadar çok izlenirse ya, ya da bu bilgi ne kadar çok yayılırsa binlerce ağaç kurtarılır. O yüzden var mısınız?